Lezzetli Yemek Tarifleri kanalımızdan herkese merhabalar. Bugün sizlere yapımı oldukça pratik patatesli gözleme tarifimiz var. Kabardıkça kabaran yumuşacık bir gözleme tarifi, tam tutan bir tarif, gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. İsterseniz gözlememizin yapımına geçelim. Öncelikle hamurumuzu yoğuruyoruz. Hamuru için karıştırma kabımızın içerisine bir paket kuru maya, 1 tatlı kaşığı tuz, 2,5 su bardağı ılık su 500 milim, 2-3 yemek kaşığı kadar zeytinyağımızı ilave edelim. İsterseniz sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Malzemelerimizi koyduktan sonra mayamız eriyinceye kadar iyice karıştıralım. Mayamız eriyinceye kadar iyice karıştırdık. Artık unumuzu eklemeye başlayalım. Toplamda 6 su bardağı kadar un kullandım. Ununuzu yavaş yavaş ilave ederek yoğurursanız bu şekilde hamurunuzun kıvamını ayarlayabilirsiniz. Hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur oluncaya kadar un eklemeye devam edelim. Hamurum toparlandı gördüğünüz gibi. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde ediyoruz. Hamurumuzu iyice yoğurduktan sonra üzerini bir streç film ile kapatarak mayalandırmaya bırakalım. Eğer streç filminiz yoksa bir poşetin içerisine koyarak da mayalandırabilirsiniz.
Hamurumuz mayalanırken biz de patatesli iç harcımızı hazırlayalım. Patatesli iç harcı için yarım çay bardağı kadar zeytinyağı, isterseniz sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Tavamızın içerisine koyalım. Daha sonra bir adet yemeklik doğramış olduğumuz soğanlarımızı ilave edelim. Soğanlarımız pembeleşinceye kadar iyice kavuralım. Soğanlarımız gördüğünüz gibi kavruldu. Bu şekilde olduktan sonra içerisine bir yemek kaşığı dolusu videoda da gördüğünüz şekilde domates salçası ilave ediyorum. Salçamı da ilave ederek bir miktar kavuruyorum. Salçam kavruldu. İçerisine önceden haşlamış olduğum 5-6 adet küçük boy patateslerimi bu şekilde ezdikten sonra içerisine ilave ediyorum. Patateslerimi de bir miktar kavurduktan sonra artık baharatlarımı eklemeye başlayabilirim. Baharatlarımı içerisine ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı kadar tuz ilave ettim. Yaklaşık bir tatlı kaşığına yakın nanemizi ilave edelim. İsterseniz kırmızı pul biber veya kırmızı toz biber de kullanabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Patatesli iç harcım hazır. Ilıması için bir kenara alıyorum. Patatesli iç harcım ılırken biz de hamurumuza bakalım. Gördüğünüz gibi hamurumuz iki katına çıktı. Bu şekilde olduktan sonra mayalanması yeterli demektir. Hamurumuzun havasını alalım ve hamurumuzu bezelere ayıralım. Yaklaşık 15-16 adet beze çıkıyor.
Hamurlarımı bezelerken bu yöntemi kullanıyorum. Oldukça kolay bir yöntem. Sizler de bu şekilde daha kolay ve daha düzgün bezeler yapabilirsiniz. Bezelemiş olduğum hamurlarımın üzerini temiz bir mendil ile kapatıyorum. Tezgahımın üzerine un serpiyorum ve ilk bezelemiş olduğum hamurumu alarak merdanem ile bu şekilde 20 santim çapında bir hamur açıyorum. Eğer merdaneniz yoksa oklava ile de açabilirsiniz. Hamurumu bu büyüklükte açtım. Hamurumun yarısına hazırlamış olduğum patatesli iç harcımdan serpiyorum. Hamurumun yarı kısmına gördüğünüz gibi bu şekilde patatesli iç harcımdan sürüyorum. İsterseniz peynirli, kıymalı veya ıspanaklı da hazırlayabilirsiniz. Patatesli iç harcımı sürdükten sonra hamurumun diğer yarısını üzerine kapatıyorum ve kenarlarına iyice bastırıyorum. Pişirirken hamurumuzun kenarlarının açılmaması için kenarlarına iyice bastıralım. İsterseniz bütün bezelerinizi bu şekilde hazırlayıp pişirebilirsiniz. İsterseniz de benim gibi tek tek hazırlayarak tek tek pişirebilirsiniz. Hazırlamış olduğum gözlememi tavamın içerisine aldım. Alt kısmını yağ sürmedim. Tavama koyduktan sonra üzerine bir miktar yağlıyorum. Daha sonra ters çeviriyorum. Aynı şekilde üst kısmına bir miktar daha yağ sürüyorum. Çok fazla sürmüyorum. Bu şekilde çevire çevire gözlememi kızartıyorum.
Bu şekilde çevire çevire gözlemelerimi kızartıyorum. Gördüğünüz gibi kabardıkça kabaran yumuşacık bir gözleme tarifi. Gözlemem artık kızardı. Bu şekilde kızardıktan sonra ocağımızdan alabiliriz. Diğer gözlemelerimizi de aynı şekilde kızartalım. Bütün gözlemelerimiz bitinceye kadar bu şekilde devam edelim. Gözlemelerimin hepsini bu şekilde hazırladım. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde kızardı. Toplamda 15-16 adet bu şekilde gözleme oluyor. Yapımı oldukça pratik. Denediğinizde pişman olmayacağınız, kabardıkça kabaran yumuşacık bir gözleme tarifi. Tam tutan bir tarif, gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Şimdiden yapıp deneyen herkese afiyet olsun. Kanalımıza abone olarak ve bizi Instagram sayfamızdan takip ederek desteklemeyi unutmayın. Yeni videolarımızdan haberdar olabilmek için YouTube kanalımıza abone olup zil sesini açmayı